Değerli dostlarım, hepinizi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Hinduların inançlarına bağlılığı gerçekten tartışılmaz. İnançlarının tüm ritüellerini yerine getirdiklerini çok kez ben gördüm, tanıklık ettim. Yine bir akşam böyle bir ritüelin uygulanışını görünce bunu çekip size sunmak istedim. Sanırım az da olsa bu ritüel size Hindu inancı ile ilgili bilgi verecektir düşüncesindeyim.
Şu anda festivalin ne olduğunu bilmiyorum ama burası bir Hindu mahallesinin, sol taraf Hindu mahallesi. Hindular oturuyor ve son derece bir kalabalık bir görüntü geliyor ama tabii ben ne o festival olduğunu da bilmiyorum. Araştıracağız, bakacağız. Karşıki evde gösterdiğim yerde bir İngiliz oturuyor, da Hindu. Karısı da Hindu. Görüyorsunuz kalabalık gelmeye başladı. Bir hayli kalabalık yani. Müziği duyuyorsunuz zaten. Bu müziğin daha azı sabahtan beri, yani öğleden sonra falan sürekli çalıyor. Ama bu çok görkemli. İçeride Tanrı'nın kim olduğunu bilmiyoruz. Festivali de bilmiyoruz ama öğreneceğiz inşallah. Dünyanın en eski dini inancı. 3 tane önemli tanrısı var. Görüyorsunuz bir ışık hizmeti.
Rengarenk giysiler. Polis de var tabii, güvenliği de almış. Yani herhangi bir olayla karşılaşılmaya aşağı yukarı 6-7 tane polis var. Işık fazlaysa görüyorsunuz. İçeride muhtemelen Tanrı var. Evet. Her evin önünde yemek, meyve filan var. Onları ikram ediyorlar ve gelen gidenler de buradan alıyor zaten. Oyunlar da oynanıyor gördüğünüz gibi. Arabayı insanlar çekiyor, birkaç kişi çekiyor arabayı. Gördüğünüz gibi burada bu kişiler çekiyor. Ve burada bir su döküyor. Evden su getirdiler, özel bir su döküldü önüne. İkramda bulunuyorlar. Ve karşı evin sahibine de şey sürüldü, yani alnına bir renk sürüldü, bilmiyoruz ne olduğunu. Evet, burası bizim evimin tam karşısı. O düzenlenmiş bir yerde bazı şeyler var. Üzüm vesaire oradan vatandaşlara da veriyorlar. Tabak içinde vatandaşlar da getiriyorlar. Evet. Her evin önünde isterlerse duruyor.
Bu arabanın elektriğini de sağlayan bu araba, büyük bir jeneratör var. Evet. Arabanın içinde her türlü meyveyi görebilirsiniz. Evet, bu burada 3 bölge var. O 3 bölgeyi bu araba özel Hindu bölgelerini tamamen dolaşacak. İsteyen evin önünde duruyor ve meyve veriliyor. Bak yine bu evin önünde de duruldu. Bu da bizim komşu. Komşu biz ciran diyoruz. Orada da veriliyor. Durduruldu vesaire. Evet. Arabanın geçtikleri yer bitiyor zaten. Bak buraları artık canlılığını kaybetti. Herkes meyvesini içeriye aldı. Tamamen bitti. Ama bu araba ve arabanın içinde kim olduğunu bilmiyoruz ama özel kişiler galiba herhalde dini Brahma sınıfından olmalı bunlar. Önde bir müzik, arkada bu araba ve her evin önünde duruyor. Ev sahiplerinin alınlarına bir renk sürülüyor. Eve bazı meyveler veriliyor. Evden de bazı meyveler var. Bizim karşı komşu mesela bu. Bak. Burada bir iki kişi var ama ben sanıyorum bu tarihi temsil ediyor galiba. Evet. Çocuğu aldılar. Onun alnına da sürdü içindeki kişi. Kutsadı sanıyorum. İndiler, gene devam ediyorlar. Evet. Bu festivalin ne olduğunu öğreneceğiz tabii. Evet. Festival bitti.
Değerli dostlar, videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bunun için herhangi bir ücret ödemiyorsunuz. Ve de kesinlikle bizi izlemeye devam ediniz.